Ailecek Mutfaktayız kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaymaklı dondurma yapacağız. Çok güzel oluyor. Herkese tavsiye ederim. Bunun için malzemelerimiz 2 litre sütümüz var. Ben 1 litresini boşalttım. 2 su bardağı şekerimiz var. 2 paket de salebimiz var. Evet, şimdi başlayalım. Çok zevkli yapması. Artık yaz da geldi tabii ki. İlerleyen zamanlarda meyvelerini de yapacağız inşallah. Salebimizi ekleyelim. Şekerimizi ekleyelim. Biz biraz tatlı sevdiğimiz için ben yarım bardak daha ekleyeceğim şekeri. Siz damak zevkine göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet, diğer yarım şekeri de ekledim. Ve bu da sütümüzün kaymağı. Dondurmamız kaymaklı olacak. Çok nefis olacak inşallah. Bunu da ekleyelim. Ocağımızın altını açalım. Kaynatacağız şimdi. Kaynadıktan sonra 10 dakika daha kaynatmamız gerekiyor. Ondan sonra aşama aşama göstereceğiz. Şimdi kaynayana kadar karıştıralım. Kaynadıktan sonra da karıştırmayı bırakmayacağız kesinlikle. Bunlar püf noktaları. Dondurmamız kaynamaya başladı. Dakika tutuyoruz, 10 dakika. Böyle kısık ateşte kaynatacağız. Sonra soğumaya alacağız. Evet, kısalım ocağımızı. Evet, karıştıra karıştıra kesinlikle bırakmıyoruz karıştırmayı. Bu şekilde 10 dakika kaynatalım. Evet, 10 dakikadır kaynıyor kısık ateşte. Böyle sürekli karıştırdım. Hiç bırakmadım. Tamamdır. Şimdi altını kapatıp kasemize boşaltalım. Evet, bu kasemiz de iyice soğuyacak. İyice soğuduktan sonra dolabın buzluğuna kaldıracağız. Aşama aşama oradan çıkarıp rondolayacağız. Evet, iyice burada bir soğusun. Sonra buzluğa atacağız.
Dondurmamız soğudu şu anda. Ben şimdi bunu difrize kaldıracağım. 1-2 saat falan orada bir donacak. Çıkarıp rondoyla çırpacağız. Evet, şimdi ben bunu kaldırıyorum. Evet, 1,5-2 saate yakındır buzluktaydı dondurmamız. Şimdi alttan alttan buz tutmalara başlamış. Şimdi bir rondolayacağız. Tekrar atacağız. Bakın. Evet. Evet, buz tutmadan kıvam alarak donmasını sağlayacağız. Önce bir karıştırayım şöyle. Evet, birkaç dakika çırptım. Şimdi tekrar buzluğa götürüyorum. 1-2 saat daha donacak. Tekrar çırpacağız. Evet, 1,5 saat daha bekledi dondurmamız. Şimdi tekrar çırpıyoruz. Koyulaşmaya başlıyor, kıvam almaya. Evet, bir iki dakikadır çırpıyordum. Şu an tekrar geri difrize gidiyor. Bir saat falan, 1,5 saat daha beklesin. Tekrar çırpacağız. Evet, tekrar çıkardım dolaptan. Bakın kıvam alıyor. Donmaya başlıyor. Tekrar çırpacağız. Oo, çok güzel oluyor. Evet, birkaç dakikadır çırpıyorum. Şimdilik yine yeter. Tekrar dolaba götürüyorum. 1-1,5 saat veya 2 saat falan yine donduracağım. Tekrar çırpacağım. Evet, tekrar çıkardık dondurmamızı. Bakın. İyice kıvama geliyor. Tekrar çırpacağım şimdi. Kıvama bakar mısınız? Çok güzel kıvama geliyor. Bir kere daha buzluğa atacağım şimdi. Evet, dolaptan çıkardım. Bakalım bir kıvamına. Ay, çok az kalmış.
Bir sürü oldu dondurmam da bir tencere. Bunu dondurma kutularına koyacağım. Buzluğa atacağım. O şekilde tüketeceğiz inşallah. Evet, bakalım. Biraz daha çırpalım. Bu son tur sanki oldu gibi. Bir tur daha bekletirsek buzlukta sanırım sunumda görüşeceğiz <laughs> inşallah. Ben biraz çırpayım bu şekilde birkaç dakika. İşte kıvamı karıştırdım. Tekrar buzluğa götürüyorum. Evet, en sonunda dondurmamızın kıvamı oldu. Bu şekilde. Şimdi bunu ben dondurma kutularına koyup kaldıracağım. Sonra dondurma kaşığıyla sunum yapacağım. Şimdi bunu aktarayım. Bir sürü oldu dondurmamız. Bu şekilde dolabımıza koyup donduralım. En son sunumda görüşürüz. Evet, dondurmamız dondu. Bakalım şimdi tabağımıza koyalım nasıl olmuş. Sanki Maraş'ın dondurması gibi olmuş. <laughs> Zor kesiliyor. Oo.
Bu dondurma kaşığıyla da top gibi <laughs> koyulmuyor ya. İşte buyurun. Çok güzel. Maraş'ın dondurması gibi olmuş sanki. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.